Selamlar arkadaşlar. Birkaç şeyler isterim konuşayım bugün. Ee, ciddi ciddi konulardır bunlar. Ciddi ciddi şeylerdir ya. So dinleyiniz iyice. Öncelikle e, anladığımız kadarıyla Vaftizci Musa vefat etti. Beni en çok üzen şey nedir biliyor musunuz? Beni, beni, beni en çok üzülen nedir? Beni en çok üzen nedir? Ki çok kötü yorumlar yazıldı onun sayfasında, onun YouTube'unda, hesabında. Yok geberin, yok cehennem, ateşin bol olsun vesaire vesaire. Şimdi okudum bunları ve bir ölümün arkasında böyle konuşmak, insan ne kadar iyi olsa, ne kadar kötü, ne kadar kötü olsa yanlış bir şeydir. Ne yapsan onun elbette seveni vardır. Okuyacak bunları, üzülecek, maraz edecek. Ee, ben düşündüm kendimi gördüm. Benim mesela ben yarın öbür gün ben de ölebilirim. Ve elbette benden nefret edenler, troller olacak ki onlar da aynı şeyleri yazacak. Ve benim çocuklarım görecek bunları ve onlar üzülecek. Yani cidden bunlar üzücü şeyler. Vallahi üzücü şeyler. Bu bunları okuyunca çok üzüldüm. Yani üzüldüm çünkü ona yapılan bana da yapılabilir. Ve ne isterse olsun bu adam en başta kötü değildi. Bu adam en başta hiç böyle değildi. Alakası yoktu. Son iki üç yılın içinde bozuldu. O da bellidir ki psikolojik rahatsızlıkları vardı. Bellidir ki psikolojik rahatsızlıkları vardı. Ciddi ciddi psikolojik rahatsızlıkları vardı. Halen daha bu intihar etmediğini, yani halen daha ben şüpheliyim bu intihar ettiğine. Yani ben düşünüyorum ki intihar bile etmiş olabilir. Daha önce Özgür Gelçi'yle ben konuştum bunu. Yani bu o kadar çok ağır psikolojik problemleri vardır ki intihar da edebilir. Ve sanki o en son yaptığı video e, korona olmuş da ölecek. Bana sanki ölmeyi, ölmeyi kendi hazırlıyordu gibi. Çünkü unutmayınız annesi bunu intihar etti. Yani ben zaten daha önce tartıştığımda çok aşağılık bir şey dedim kendine. Dedim kendine ki intihar edeceksin sen. Çünkü intihar etmek genetiktir. Ve çok kendimi çok suçlu hissediyorum ona. Ve o yüzden yani öyle ben tüm ailesine bu, bu tartışmadan dolayı özür diledim. Hakan, Hakan'a da, Hakan da benim arkadaşım. Ee, Bu yüzden psikolojik insanlar, yani psikolojik hastalık ciddi bir şeydir. Yani mental sağlık çok önemli bir şeydir ve birçok insanlar, ben dahil, çok ağır depresyonlar, çok ağır gergin problemleri yaşadım ve savaşıyorum. Ve birçoğumuz kardeşlerimiz birlikte aynı problemleri yaşıyoruz. Ama biz savaşıyoruz. Yenerik. Yani elbette bu karanlık günlerin sonunda bir ışık vardır. O şekilde kendimizi motive ediyoruz. Ve psikolojik hastalık şaka değil. Herkesin başına da gelebilir. Bellidir bu adam, bellidir bu adamın ruh sağlığı yerinde değildi. Bu yüzden kin de tutamam kendine, nefret de tutamam kendine. Bana çok kötü şeyler söyledi geçmişte. Ailem içinde, işim içinde, hepsi içinde söyledi. Dilin kemiği yok arkadaşlar, dilin kemiği yok. Her şey söylenebilir. Özellikle insan sinir anında olduğunda her şey söyleyebilir. Dilin kemiği yok. Maalesef. Yok cehennem ateşinin içinde yansın. Bir şey söyleyeyim. Ben ki belki de en fazla ben lazımdır bu adamdan nefret edeyim. Ben bu adama, ben bu adamın iç, ateşin içine yitemem. Ben bu adama benzin döküp ateşinden yakamam. Benim vicdanım el vermez. Ne kadar kötülük yapsa bile bana ben kimseyi ateşin içinde yakamam. Ama onun inandığı Allah beni cehennem ateşinin içinde yakacak. Günahım nedir? Sırf bu dünyaya geldim diye. Sırf kendi beni bu dünyaya getirdiği diye. Ama onu geç. Ben yine o konulara girmek istemiyorum. Cidden o konulara girmek istemiyorum. Tamam mı? Çünkü çok girdim bu konulara. Zaten en büyük tartışmalarımız konular da <clears throat> en çok bizim arkadaşlığımızı bölen de dinle siyasi, siyasiydi. Ve adam, insanoğlunu, iki kardeşi bölen din ve siyasettir. Ve bu yanlıştır. O yüzden arkadaşlar, e, olan oldu, olan oldu e, ve umarım, gerçekten umarım huzur içinde yatır. Umarım huzurunu bulur. E, bakıyorum, bazı beyinsiz insanlar vardır, YouTuber'lar vardır ki yine benim arkamda videolar yapıyor, çamur atıyorlar vesaire vesaire. Gene onların da ruh sağlığı iyi değil. Yani bırak ruh sağlığı, I Q'ları da o kadar iyi değil. O yüzden <laughs> salla gitsin.
Hepimiz gidecek. Hepimiz gidecek. Ama ben halen daha doğru bulmanın peşindeyim. Biliyorum ki bu hayatta doğru, doğruyu bulmak imkansızdır. Hangi felsefeye istersen inan, hangi şeye istersen inan, hiçbir şeyi ispatlayamazsın. Ama ben yine de doğru yolu, ben kendi vicdanıma güvenerek doğru yolu yürüyorum. Hiçbir antik kitabı değil, hiç kimsenin beyin yıkamayla değil, hiç, hiç hiçbir şeyle değil. Ben kendi vicdanım, kendi saygı duygum, kendi mantığımla kullanarak doğru yolun peşindeyim. Ve ben bu yolculuğu sizinle, ben kendi yolculuğumu sizinle paylaşıyorum. Ee, ve bilmiyorum nereye kadar gidecek bu. Ne kadar uzun gidecek onu da bilmiyorum. Ama işte gidecek, gittiği kadar. Diyeceklerim bu. Peace out.